Mağdur olmaz.
Göndeririz, sıkıntı kalmaz, İstanbul'da kimse kalmaz diyoruz.
Kurbanlıklar İstanbul'a geldi. Bu yıl kurbanlıkların fiyatları nasıl olacak? Kurban kesmek isteyenler ne kadar bütçe ayırmak zorunda? İşte kurban piyasasının nabzı.
Hayvan 12 tane getirdik. Bir kamyon.
Nerede?
Tekirdağ'dan geldik.
Kurbanlıklar geldi, kurban pazarları hareketlendi. Burası Başakşehir'deki kurbanlık alanı.
Başakşehir'deki kurban pazarında şu an itibariyle 67 tane büyükbaş hayvan var ancak çarşambadan sonra bu sayı tam 3000'e çıkacak. Buradaki çadırlar büyükbaş hayvanlarla dolacak ve bayrama kadar burada yeni alıcılarını bekleyecekler.
Başakşehir Belediyesi yaklaşan Kurban Bayramı öncesi hazırlıklarını günler öncesinden tamamladı. Yol, asfalt, su ve elektrik gibi altyapı çalışmaları bitti. Tesis tam steril hale getirildi.
Gelen ziyaretçilerin hijyenik şartlarda pazarlığını, alışverişini yapabilmesi için her şey düşünülmüş durumda. Öyle ki çadırların önünde görüyorsunuz galoş makineleri var. Buradan gelen ziyaretçiler ayakkabılarına galoşları geçirerek son derece hijyenik şartlarda çadırlara girip pazarlıklarını gerçekleştirebilecekler.
Burada iki türlü sistem var. Kesiliyor. Kesildiği zaman direkt vatandaşa büyük parçalar halinde teslim edilebiliyor. Veya isterse bunu küçük parçalar halinde bir poşete konulmuş vaziyette hazırlattırıp alıp gidebiliyor.
Kurbanlıklarla birlikte alıcılar da pazarlara gelmeye başladı. Peki büyükbaş hayvanların fiyatları bu bayram ne kadar olacak?
Şu anda 500 kilonun üzerinde hayvan, 500 kilonun altında hayvan burada yok. Ama hepsi ortalama 700-800 bir tona kadar hayvan var. Hepsi dolgun, besili, kaba mallar dolayısıyla. 7000 ile 10.000 arası. 7000, 10.000, 10.000, 10.000, 12.000 arası.
4 lirayla 8 lira arası. 4 liraya, 5 liraya, 6 liraya kadar var.
Peki geçen seneyle bu seneyi kıyaslarsak fiyatlar aynı.
Aynı fiyat. Aynı fiyatlar. İyi değil.
Peki örnek verelim. Örneğin şu siyah kurbanlığa bakalım.
Evet.
Kaç kilodur? Fiyatı ne kadardır?
Fiyatı 4,5. 4,5.
Canlı ağırlığı nedir efendim?
350 kilo. 5 lira.
5 lira. Onun kilosu
O da 500 kilo.
500 kilo, 5000 lira fiyatıyla alıcısını bekliyor.
5, 5, 5, 5 lira. Evet.
Veteriner hekimler de 24 saat görev başında. Kurbanlıklar sürekli kontrol altında tutuluyor.
Hayvanların öncelikle sağlık raporları var. Sağlık raporları var. Bunların biz incelemelerini yapıyoruz. Rapor uygun mu ona bakıyoruz. Ondan sonra kurban vasfı sayılması için hayvanların topallamaması lazım. İşte genital bölgeden akıntı olmaması lazım. Ne bileyim gözlerinde herhangi bir körlük olmaması lazım. Bu hayvanların ayrımını yapıyoruz.
Kurban pazarında sadece alıcı ve satıcılar yok. Kaçak boğa avcıları da firarilerin peşine düşmek için hazır.
Sakinleştirme babında bir ilaç kullanıyoruz. Bayılma söz konusu değil yani.
Kurbanlık alanlar kesim işine de karışmayacak. Mobil kesim alanlarında kurbanlar kısa sürede kesilecek, parçalanıp sahiplerine teslim edilecek.
Başakşehir Belediyesi'nin kurban kesim alanında vatandaşların rahatça kurbanını alıp kestirebilmesi için her şey düşünülmüş. İşte şu anda içinde bulunduğumuz bu konteynerlardan 10 tane var burada. Bunlar mobil kurban kesim konteynerları. Vatandaşlar sıra beklemeyecek, numaratörlerden numarasını alacak ve sırası geldiği zaman işte buralarda hayvanını kestirebilecek ve sadece 5 dakika içinde parçalanmış halde kurbanını alıp evinin yolunu tutabilecek.
Kutsal topraklar hacı adaylarını ağırlıyor. Milyonlar.